E, universal motor ne demek? Hem D C akımla, yani hem doğru akımla hem de A C ile, yani şebeke akımıyla, dalgalı akımla çalışan motorlar. Çamaşır makinelerinin içinde bunlardan var. Şimdi bunu ben yirmi dört volt D C akımla çalıştıracağım. Buradaki olayımız şu. E, şöyle yakınlaştırıp göstereyim. Herkeste renkler aynı değildir ama şimdi olayı, e, mantığını anlatmaya çalışacağım. Her motorda iki tane böyle kömür var. Yani kutuplar, buralara elektrik verilir. Mesela bunların renklerine bakıyoruz. Bir tanesi mavi benimkinde, bir tanesi de şurada gördüğünüz gibi yeşil. Şimdi bunları bir kere şuradan kenara ayırıyoruz. Şimdi bir de, e, burada dört tane daha kablo var. Bunlardan bize sadece iki tanesi lazım. Şöyle bakıyoruz. İçeride şurada görünen iki tane şöyle içeri dolaşan beyaz kablo var. Bunlar da bize lazım değil. Yani bunları da böyle buradan kenara ayırdık. Geri kalan iki tane kablo. Şimdi, e, bu siyah ve gri kabloların bir tanesini seçip kömüre giden kablolarımızın bir tanesiyle bunları birbirine bağlıyoruz. Şöyle yapayım. Ha bu arada şu şuradan gelen kabloyu da kabloları da böyle çıkar, çıkartıyor. Bunlar da bizim işimize yaramıyor. Yani burada sekiz tane toplam kablo var. dört tanesi işimize yarıyor. dört tanesi de işimize yaramıyor. Ne demiştik? iki tane beyaz kablo, kabloya ihtiyacımız yok. Bunları keseceğim az sonra. Şimdilik şöyle kenara koyabilirim. Şimdi dedim ki kutup kablolarımızdan bir tanesiyle beraber, yani kömüre giden kablolardan bir tanesiyle maviyle beraber geri kalan iki kablodan siyahı birbirine bağlıyorum. Şöyle bir tane şöyle mandalla birbirine bağladım. Güç kaynağımızdan gelen şöyle yirmi dört voltu ayarlayayım. Artı ve eksi uçları da geri kalan iki tane bizim kullanacağımız, bunları zaten kullanmıyorduk. Uçlara bağlıyoruz. Bağladık. Şimdi şöyle bir düzleyeyim bunu. Şimdi elektriğimi açacağım ve döndüğünü görüyoruz. Burada, e, dönme yönünü ayarlamak istiyorsak hem dalgalı akımda hem de düz akımda şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi ben düz akım kullanıyorum, göstereceğim ama ikisini de aynı. Şimdi bizim, e, kömürlerimize giden kablolar vardı. Bir de iki tane ayırdığımız kablo vardı. Şimdi evvela, e, lacivertle ve maviyle beraber siyahı birbirine bağlamıştım. Ve şöyle yapalım. Diğer kutuplarımızı da bağladıktan sonra bakalım hangi tarafa dönüyor.
Bize doğru dönüyor. Yani şöyle bir dönüşü var. Şimdi eğer ters tarafa dönmesini istiyorsak burada e, bizim bu mavimizi grimize bağlıyoruz. Yani bir tane kömür ucumuzu şimdi bağladığımız, kullandığımız kömür ucunu diğer kullanmadığımız iki telden bir tanesine, iki kablodan bir tanesine bağlıyoruz ve kutup bağlantılarımızı da yaptıktan sonra bize doğru dönen motorun tersi tarafına doğru döndüğünü göreceksiniz. Yani şu şekilde. Tam buradan be-, çok belli olmuyor ama buraya şey koyabilirdik.